Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Her zaman pek oynamadığım, çok çekmediğim bir oyun videosu çekeceğim. Bugünlük farklılık olsun diyorum. Totem'in daha önce sadece bir tane videosunu çekmiştim arkadaşlar. İşte o yüzden de yenisini çekiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Totemler, totem simya nerede ya? Totemu değiştirecektim kendim. Ya totem arkadaşlar, totem nasıl değiştirilir? Bunu söylerseniz güzel olacak. Hemen arkadaşlar. Şöyle hemen. Biz de güzel bir başlangıç olsun dedik. İşte. Arkadaşlar son çıkan videomu da izlemişsinizdir. Şimdi şuradan kaçış planı yapalım. Ya niye bekledim ki ben orada? Canım mı gitsin param mı? Ben param derim. Bu farklı bir oyuna benzer. Bildiğimiz oyunlardan değil. İnsanlar sana ciddi ciddi bu soruyu sorarlar. Ay aman aman. Param mı gitsin, canın mı gitsin? Bence param derim. Herkes kesinlikle canını seçecektir. Pardon, parasını seçecektir. Neden?
Tamam, oldu. Ya işte yine aynı yerde bekliyorum. Devam ediyorum. Devam ediyoruz. Hoppa bak. Elimizin hızlı olması gerekiyor bu oyun için. Çok beklediğimin farkındayım ama gerçekten de dikkatli olmam gerekiyor. Bu işin anlamı yoktur. Canım gerçekten de gidebilir. Boş gidiyor. Yani onlara kesinlikle alamam. Bak işte nasıl alabilirim ki? Aslında alabilirim. Ama canımı kesinlikle bir şekilde riske atamam. Evet işte böyle geçelim arkadaşlar. Yani bizde de böyle şeyler olsun. Arkadaşlar şimdilik videoyu bitireceğim. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz diyorum. Bay bay.